Kovalar ve sevgili yükselen kovalar, burcunuzda bir dolunay deneyimledik. Önemli bir dolunay tüm burçlar adına. E, sonuçta kova temasının daha biz bilincinin içinde kendi hedeflerimizin şekilleneceği bir süreç. Bu dolunaydan sonraki on beş ve on sekiz günlük bir süreç içerisinde hedeflerimizi, niyetlerimizi belirlemek ve bu konularda da adımlar atabilmek çok önemli. Çünkü Güneş-Merkür kavuşumu var. Hedeflerinizi, niyetlerinizi belirleyin. E, bu noktada Merkür Aslan'da biraz aslanvari ön plana çıkan iletişim daha değil, daha kendinizi göstermek istediğiniz sahalarda daha kontrollü bir iletişim kurmanızda fayda var. Zaten Plüto Kova'da tüm kovaların tüm bilinci, bakış açısı bu son birkaç yıl içerisinde değişti. E, zaten Plüto Kova'da hem kişisel, hem ülkemiz, hem dünya, global anlamda da değişikliklerin olacağı, teknolojik e, buluşların, teknolojinin değiştiği birçok, sadece teknoloji bilgisayar değil, belki her sektörde artık o teknolojinin hayatımıza yansıyacağı bir süreçlere adım atıyoruz. Sizin de e, kişiliğinizi değiştiren bu oluşum, e, evlilikleriniz, ortaklık ilişkileriniz bu noktalarda e, belki yeni bir iş, yeni bir ortaklık anlaşmaları bu sahaların aktif olarak hareketleneceğini göstermekte. Geçmişten gelen eylemler, geçmişe dair bir hak edişler belki bir ortaklı hayatınıza girebilir. Bir iş arkadaşlıkları bu dönem sizi besleyebilir. E, Venüs Başak'ta e, ve mahkemeler olabilir, borçlar olabilir, banka ilişkileri olabilir. Beklenen e, parayla ilgili pozisyonlarda daha titiz, disiplinli yol alındığı takdirde burada geçmişten gelen kurulan düzgün iletişimle e, bu yatırım kazançlarında şanslı etkiler var. Fakat geçmişten gelen kadınlara da dikkat etmekte bu dolunayın enerjisiyle beraber e, sizin, özellikle sizin de burcunuzda olduğu için bankacılarınız, banka ilişkileriniz, e, aile, başkalarının paraları, miras, mahkemeler, bu tür noktalarda olan oluşumların hepsinde o belki Lilityen karmadan gelen etkiler olabilir. Bunları şanslı, daha bilinçli, daha biz bilincinde bakarak aşmanızda fayda var. Zaten bu dolunay tamamlanma enerjisini taşıdığı için her bir burca da e, bu noktalarda olaylar, oluş, kişiler karmadan gelen etkilerle hayatımıza yansıyacaktır. E, Jüpiter ve Mars İkizler Burcu'nda bu e, çocuklarınız olabilir. Bekar kovalar için sevgi ve flört ilişkileri olabilir. Belki zihin olarak yorgun olan kovalar Yeni bir aşka e, yelken açabilir. Bazı kovalar çocuklarıyla ilgili eyleme geçebilirler. Onlarla ilgili bir takım adımlar olabilir. Bu eğitim, öğretim e, zamanında denk gelen oluşumda çocuklarla ilgili adımlar, girişimler ön plana çıkabilir. Maddi kazançlarınızın, hak edişlerinizin artacağı ve bu konuda gelişmeler yaşayacağınız bir süreç. Geleceğe dair zaten maddi kaynaklarla ilgili ortak projeler, ortak çalışmalar size e, maddi kazançları getirecektir. Belki şimdiye kadar kazançlarınızla ilgili çalışmalarınızda hak ettiğinizi düşünmediğini düşündüğünüz e, maddi kazançları alamadıysanız bu süreçte e, olumlu etkilerle kazançlarınızda artışlar söz konusu olabilir. Güneşin Şiron'la açısı e, bu geçmişten e, gelen ortaklık ilişkileri olabilir, evlilikler olabilir. Herhangi bir noktada evliliğe dair para, maddi kazançlar ya da e, Şiron yaranıza sebep olacak belki bir ortak ve ortak ilişkiden kaynaklanan para kazançlarınıza ya da kayıplarınıza e, sebep olan, kazançlarınıza engel olan durumlar, her ne ise geçmiş deneyimlerle ilgili yaşadıklarınız, bunlar daha farklı, daha bilinçli bir e, konuya evrilerek e, Kuzey Ay düğümü de orada e, olumlu olarak hayatlarınıza bunun etkilerini yansıtacak. Geçmiş deneyimlerinizde yeni işler, geçmiş e, deneyimlerde aldığınız tecrübelerle yeni adımlar şekillenecek ve o Şiron deneyimleriyle beraber maddi kazançlara dönüştüreceğiniz unsurlar göz önüne çıkacak. E, Satürn'ün Venüs'le açısı bu, bu noktada birazcık e, beklediğiniz noktalarda tam istediğiniz gibi kazançların gelmesini biraz e, geciktirebilir. E, Jüpiter-Venüs karesi burada şu an e, bu noktada tam dediğim gibi istediğiniz gelirler, bu kazançlardan kaynaklanan e, beklediğiniz tutarda olmayabilir. Atıyorum bir işe gireceksiniz. Örnek veriyorum on beklerken beş verildi size. E, hedeflerinize uygun noktalarda ortak ilişkilerden desteklendiğiniz bu noktada e, gelecek vizyon olarak gördüğünüz, belki ruhsal olarak da desteklendiğiniz bu yapıda tam başlangıç istediğiniz gibi olmayabilir. Ama sonuçta bu kare açılar bizi zorlayan açılardır. Aşıldığı takdirde ödülleri zaman içerisinde hayatınıza girecek.
Güneşin e, Neptün'le açısı e, ortak ilişkilerinde yapılan anlaşmalarda zaten Merkür Retro, Ağustos ayı boyunca Merkür Retro'da. E, bu özellikle aldanma, aldatılma, herhangi bir ortak ilişkileri olabilir, maddi kazançlar ve yatırımlar olabilir. Kovaların özellikle çok ani kendilerini sahada göstermek ve ortaklık ilişkisindesiniz. Kendinizi çok fazla ön planda göstermek için kesenin ağzını açacak şartta e, öyle bir an böyle aslanın e, şeyiyle, yani sahnede ben varım, ben yaparım gibi o tarzdaki çok ani fazla harcamalara dikkat edin. E, bir proje varsa e, kendinize güvendiğiniz halde bildiğiniz konuda bile olsa o projeyi yeniden e, o konuların üzerinden geçirilmesinde fayda var. E, Kova burçlarına ait bir kart çekelim. Mesaj nedir? Dolunay'a dair. Evet. Yeni aşklar, yeni birliktelikler, ev değişiklikleri, e, bu zaman içerisinde beklenen paralarla belki hiç akılda yokken yeni bir ev alımı, yeni yerleşim sahaları ön plana çıkacak ve bu zaferlerde aile olarak işte çocuklarınız, kendiniz, yaşam alanınız, seçimleriniz bu noktada aile olarak keyifle e, başarıları e, kutladığınız zamanlara ulaşacaksınız. Bereketiniz bol, girişimleriniz kazançlı olsun.